Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Adopme videosunda boş boş takılacağız. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Konuyu uzatmadan ben direkt videoya geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu arada hemen videoya geçmeden önce bir kanala pat diye bir abone olun. Sonra bir de like atın. Tamam. Attıysanız videoya geçelim o zaman arkadaşlar. Hadi bakalım gidelim. Bu arada bu tipsiz karakter hiç sevmiyorum. Şu tipsizine bakın. Tipsiz. Allah'ın tipsiz ya. Şuna bak. Baksana şuna ya. Allah çeçine tip tip yürü git lan. Orada arkadaşlar Halloween'in bitmesine 8 gün kalmış. Evet. Bakın şekerim 3007 ay pardon. 3107 arkadaşlar şekerim var. Bir de 1239 liram var arkadaşlar. Biriktirdim yani. Ortaya doğru gidiyoruz. Bakalım ortada kimse yok ki. Baksana şuna ya. Orta tertemiz. Ulan yerler bile tertemiz. Şuna bak ya. Orada param çokken de hediye mi alsam? Bakayım. Dur dur ben büyük kutudan alacağım. Bakayım. Yok, bir de çıkası çok da. Bakayım arkadaşlar. Bu çok pahalı ya. Gerçekten çok pahalı ama. Baksanıza. Çok pahalı. Almayacağım. Şöyle bir T-Rex'im var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi envanterimi göstereyim ben size. Pet wheeler'ım böyle arkadaşlar yani. Böyle. Sanki çok zenginmişim gibi gösteriyorum bir de. Ama göstereyim yani. Şöyle bir fakirim ama. Oo, Prolar Mahallesi. Aile alanı. Arkadaşlar, vay, güzel bir Türkler serverına gelmişiz ya. Siyah giyen genç bakon. Siyah giyen gencin bakonu. Oo, grifini var arkadaşlar. Ne kadar zengin bu server. Bakayım. Tekliflerini bir sun bakayım bize. Tren. Limonata, arı, başka? Yok mu? Bu mu yani? Kabul ediyorum. Orada çok oynamıyorum oyunu. Bakayım 6 gündür giriyorum. Toplam en fazla girme şeyim 10. Şimdi arkadaşlar böyle bir trade yazalım. Böyle boş boş dolaşmayı seviyorum ben ya. Ben gideyim bir şu shop'a bir gideyim bakayım neler varmış. Kampa gideceğim sonra.
Arkadaşlar bu keltoş adam, yani kafasız adam, kafasız adamla her gün konuşursanız size her gün 200 şeker veriyor arkadaşlar. Ben buna mı alsam 3 tane? Yok ya, şunu alacağım. Aynen bunu alacağım. Bu arada Enes de T-Rex alacak arkadaşlar 10.000. Biriktiriyor şu an 7000 şekeri var herhalde. Bu arada Enes'in kolu kırıldığı için biraz yavaş kasıyor. Yani 3-4 gündür anca 8000 7000 yaptı. Kolu kırık. Tek, tek kolla oynuyor. O yüzden videoya gelemedi maalesef. Sonra arkadaşlar kampik edeceğiz bakalım. Bu arada arkadaşlar ilk videomda kampik videosu çekeceğim demiştim ama maalesef kampik videosu kapandı. Videosu derken yani kampik oyunu herhalde kapandı, girilmiyor. Giriliyor hemen leave veriyor. Atıyor bizi oyundan. Şimdi birazcık gidelim arkadaşlar, bir gidelim. Buradan bir su var mı lan? Su. Heh. Unicorn. Benim de unicornum vardı da gittim bunu aldım abi. Yanlışlıkla acaba bastım. Tabii de kabul edelim ben. Ama vermez ki, bu 300 Robux herhalde. Öyle hatırlıyorum ben. Vermez. Ne olur ver. Ne olur ver. Yes. Yes be. At aldım arkadaşlar, bu bayağı bir Robux. Bu at Robux'tan arkadaşlar. Bakın çok güzel. Thank you. Oldu. Çok güzel. Bir tane daha trade edeceğim arkadaşlar. Bakalım. Nesin? Kedi tanrısı, mısır tanrısı sen? Evet. Şeker toplama yerine geldik. Bakalım hemen toplayalım hemen böyle seri seri toplayalım arkadaşlar. Şöyle hop. Zıplatsana beni be kardeş. Ay. Bak içinden geçtik ya dedim, neden alamıyorum. Birazcık böyle zıkkımlanalım. Birazcık. Abi bu tipsizin yürüyüşü güzel de tipi kötü. Kafiyeli oldu lan. Bu tipsizin yürüyüşü güzel de yüzü kötü. Birazcık kafiyeli oldu. Şöyle az topladım. Durduk yere toplamayacak ya.
Evet arkadaşlar, 9600 oldu, 116 Candy. Candy şeker. Gördüğünüz gibi para aldım. Oh my god. Bana ata verir misin? Bak at veriyorum sana. At. Senin gibi at. Aa. Ya ben neon olduğunda biliyorum, at pahalı Robux'lu ama yani bu da neon. Bir de versen, bir de versen yani. Tipine bak, bir de benim tipime bak, Allah'ın belası ya. At. At gibi olduğu gibi at. At. Aa! Ha, full gram, full gram. Full gram at. At. At gibi at maşallah. Arkadaşlar ben niye yanımda oynayamıyorum? Bir an korktum, video boşuna mı gitti dedim ya. Arkadaşlar ben tabii ki de alırım. Alamadım. Kimse almıyor seni. At. Kimse seni almıyor. Kimse seni sevmiyor. Şu güzelliğine, karizmatiğine seni kimse sevmiyor. At. At kardeş. Yürü git lan işine. Allah Allah. Ben seni para edesin diye aldım biliyor musun sen? Allah aşkına ya. Git ya. Küstüm ben sana ya. Seni bir giydirelim. Kıskanma onları. Giydirelim seni. Bir ayakkabı giydirelim sana. Bir de sana süpürge giydirelim. Ya da sen süpürge olma. Ayakkabı çıkartalım senden. Gözlük takalım. Şöyle altını takalım. Sen niye şaşı bakıyorsun? Çıkar. Dişlerin olsun Mahmut gibi ya da olmasın. Şunu takalım. Kardeş önüne çıkar mısın? Ya niye bu kadar sizin güzel karakteriniz var? Of. Baksana şu tipsizliğine, tipsiz. Tipsiz Allah'ın tipsiz ya. Bekliyorum. Hayır, River diye bir Hyper Kivo diye bir trade'imiz geldi arkadaşlar.
Bakalım gelelim. Kendi avatarıma gel. Atı giydirmeyeceğim. Kendimi giydireceğim. At. At gibi at. Bir hayran değilim hamsın abi. Gel atçık at. At gibi atsın maşallah gel. Yürü lan. Heh, bebek gibi dolaşmıyorum. Yemek al sandviçi. Ye. Tamam yeme daha. Bitirdin mi? Ne kadar hızlı yiyorsun sen. Ayı. Pardon at. Chat'i görmediniz. Plus. Bu arada Taha 8000 arkadaş gönderebilirsin. Bu benim kuzenim arkadaşlar. Right. Tamam anladım. Arkadaşlar aslında verir mi ya? Bakalım verir mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi at gibi atımla geziyorum. Allah aşkına git bir konuşmaya. Eğer bu videoya abone olmazsanız intihar edeceğim. Abone oldun mu Halis? Tamam. Oha! Heh, yüzüyor. Ata bak sen yüzüyor. Şuna bak ya. Şöyle gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bye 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 bye. Ne duruyorsun? Çıksana artık videodan. Hadi hadi bay bay.